Merhaba dostlar. Bu videomuzda Ertuğ ismini analiz edeceğiz. Ertuğ ismini Arap harflerle yazdığımızda Elif, Ra, Te Vav, Gayın harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri kardeşlerim 1607'dir. İsmin ebcedine göre esması ya hafif celle celalu değerli taşı dendiritli agat taşıdır. Ertuğ ismiyle Uyumlu isimlere baktığımızda Nisa, Ayşe, Hatice, Beyza, Tuğba gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır, davranışları vardır. Bu insanlar böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de hayal güçleri çok geliştiği için düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım. Bu insanlar ruhsal karışıklık bu insanlarda vardır. Yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi, alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler. Konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da ses olur, dinleme olur. Yani müzikal yetenek sadece şarkı söylemek değil bazılarının kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın olmazsa olmazlardan birisi de duygusallıktır bu insanlarda ve hemen hemen yüzde doksanlarında böyle biraz cinsellik de hocam ön plandadır. Sözlü veya konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar. Böyle sevilen sayılan Efendim imrenilen kişilerdir ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler ve bunlar da şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar Kişilikleri, duruşları karizmatiktir ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler, sade görünüşlü olurlar, abartıyı sevmezler. Ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler güzellikten bunlar için daha önemlidir. Sihirli bir mizaca sahip olurlar. Çok enteresan kişiliklerdir. Böyle tanıdığı insanlara çok iyidirler. Çok candandır. Her şeylerini verebilir. Her şeylerini paylaşabilir. Ama tanımadığı kişilere karşı biraz mesafeli davranırlar. Başkalarının idaresi altında yaşamaktan zevk alırlar. Yani onları yönlendiren şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyen kendilerine bir görev verilmesini seven insana biraz böyle Memur kafası derler yani. O tarzda karakterlerdir. Çünkü sorumluluk almaktan biraz endişe duyarlar. Olayları iç dünyalarında çözmeye meyyal insanlardır. İç dünyalarında çözmeye meyillidirler. Oldukça ketum tavırlı, duygularını karşısındakini açmayı böyle biraz zor başaran kişileri temsil eder. Bu karakterle alakalı bunu söyleyebilirim. Gizemli bir mizaca sahiptirler. Ama bu insanlar romantik olurlar. Tam aşk insanıdırlar yani. Erkek olsun, bayan olsun. Bir eksileri duygularını çok fazla dile getiremezler. Yani duygularını ifade etmekte biraz zorlanırlar. Kendi başlarına iş yapmaktan, sorumluluktan çekinirler zaman zaman karakterleri değişir. Böyle bakarsın ki uysal bir insan oluvermiş. Bu kişilerin karakter analizlerine baktığımızda hiç beklenmedik bir başarı, hiç umulmadık bir yetenek kazanabilirler. Ve bu insanlar böyle içine hani harfle de alakalı içine her şey konulan bir kaba benzer. Yani bu kişiler şanslı kişilerdir. Her şeyi öğrenmek, her konuda bilgi sahibi olmak için güç harcarlar, çaba sarf ederler ancak gel gelelim bu insanlar biraz kararsızdırlar yani. Değerli kardeşler, durgun görüntülü, çok ağır hareket eden, yani işleri biraz ağırdan alan Hatta bazı bu insanlar için şey der. Ya bu çok savsaklıyor işi filan der. Bu tarz bir profil çizen kişiliktir. Karakter analizlerine baktığımızda bunları görürüz. Durgun olduklarını, işi ağırdan aldıklarını, sevdiği insanı ama mesela her şeyin üstünde tutar. Genelde başarılı olurlar, yetenekli insanlardır, açık görüşlüdürler, her fikre kardeşlerim açıktırlar. Bu insanlar değerli kardeşler bir bilgiye sahip olmak için bir konuyla alakalı bilgi sahibi olmak için çok çaba harcarlar. Zevkli, zevk sahibi ve azimli insanlardır diyebiliriz. Böyle çok düşünceli, tefekkürü çok seven, bazen böyle kendisini muhasebeye çeken, kendine dair, hayatına dair, manevi yönüne dair, işine, gücüne dair, hayatını paylaştığı sosyal çevresine dair, düşüncelere daldığını efendim ifade eder. Bu kişiler bir de olayları, durumları çok fazla araştırırlar. Başkalarının düşünceleri bu kişiler için çok önem arz eder. Bu insanlar da ya mesela çok iyi olurlar ya çok böyle acımasız olurlar. Ya çok tembel olurlar ya çok Çalışkan olurlar, biraz uçlarda yaşarlar yani. Karadeniz gibidir yani. <laughs> ya çok dingin, ya çok dalgalı. Evet, kardeşler başkalarına muhtaç olmadan ayakta kalabilmek, yaşayabilmek bunların e, öne çıkan karakteristik özelliklerinden bir tanesidir. İnatçı kişilikleri, e, gerginlikleri, üstün güçlere sahip olma arzusu. Bu insanlarda öne çıkan özelliklerdir. Bu insanlar büyük ve yüksek mertebeli kişilerle vakit geçirmeyi severler. Cinselliği üst seviyede yaşarlar. Hayatta kimseye muhtaç olmadan yaşamak gayeleridir. Efendim titiz ve zor memnun olurlar. Titiz insan, titiz insanlardır. Mükemmeliyetçi bir yapıları vardır. Çok araştırmayı severler kardeşlerim.